Herkese merhaba. Bugün kışın geldiğini hissettik. Bakın eldiven var. Demek ki eldiven takmamı gerektirecek bir durum var. Şimdi işkembe çorbası yapacağız bugün. Ama terbiyeli işkembe. Terbiyeli işkembe, yani böyle işkembe çorbasını seven insanların o damak tadını çarpı 2 yapar. İyi bir işkembe, iyi bir terbiyeyle. İşkembe hadisesi şöyledir. İşkembe 4 odadan oluşur ve bu damarlar odaların bağlantı duvarları, kolonları gibi düşünebilirsiniz. Balıkesir Edremit'ten veteriner Mehmet abiden öğrendiğim kadarıyla. Şimdi ben özellikle bu damarlı olan kısımlarını ağırlıklı alır yaparım. Ben işkembeyi çok pişiririm ve böyle çok fazla zorlanarak çiğnenen işkembeyi sevmem. O yüzden bunları böyle bakın büyüklük şu şekilde. Şimdi bunları bakın şu şekilde, buna hani tuzlama da derler böyle büyük büyük olduğu zaman. Zaten ben böyle doğruyorum ama o piştiği zaman biraz daha küçülecek. Sonra şöyle bir kabım var. Su kabım. Onun içerisine attım. Damar. Sadece damar tuzlama vardır arkadaşlar. Bakın. Şöyle içerisi et gibidir. Bunu ağırlıklı isteyin. Belki birkaç lira fazla olabilir ama çok lezzetlidir. Arkadaşlar bu ilk suda kaynatacağız ve bunun tabiri caizse mikrobunu kıracağız. İşte o istemediğimiz kokuyu gidereceğiz. Ama onun için şöyle bir tane soğanı içerisine bırakıyorum. Ve düdüklüde bunu yarım saat kaynatacağım. Yarım saat sonra suyunu değiştireceğiz. Hadi bakalım. Bakalım mı ne olmuş? İşte budur. Şimdi arkadaşlar burada şöyle soğanı içinden bir bütün olarak çıkarttık. Şimdi bunun suyunu süzelim. Tekrar su koyup kaynatalım. Şimdi süzdük. Tekrar böyle göz kararı suyumuzu koyduk. Bakın parçalar nasıl küçüldü değil mi? Şimdi bırakacağız. Böyle bir saat kaynayacak. Biz de terbiyemizi yapalım bu arada.
Arkadaşlar, şimdi ben daha önceden de işkembe yaptığım zaman terbiyeyi farklı yaparım. Bu sefer farklı yapacağım. Bu sefer lokanta usulü işkembe yapacağım. Ona göre terbiye hazırlayacağım. Normalde bu tereyağını içine atarım ben. Ama bu başka olacak. Çok güzel. Şöyle 2 kaşık un koydum. Çok tepeleme değil. Bu unu güzelce kavuracağız. O kavurmanın aroması da gelecek. Şimdi terbiye için yumurtanın sarısını kullanacağız. Sadece unutmayın. Şöyle 1, 2, 3 tane yumurta. Buna 2 kaşık da yoğurt koydum. Normalde unla yapardım ben bunu. Ama bir yerde gördüm. Bu şekilde terbiye olduğu zaman kavrulmuş unla beraber çok daha iyi olacağını söylediler. Yani tadını <laughs> beğendiğim yerden aldım tarifi açıkçası. Buna şöyle bir çay bardağı da su koydum. Soğuk su. İşte bu kadar. Bu kadar. Şimdi kısık ateşte yağımız kavruldu. Yani yanmayacak ama güzel bir kavrulacak. İşkembemiz de pişti. Şimdi aşıkla maşuğu buluşturma zamanı. Şöyle azıcık suyundan aldım. Hepsini bir anda dökmedim bak. Neden? O unu bir kavursun, bir birleştirsin, topak topak olmasın istiyorum. Bak hemen topaklandı, görüyor musun? İşte bu aşamada yapacağın şey unun topağını açmak. Bakın şöyle pürüzsüz bir muhallebi gibi oldu mu? Oldu. Gelsin biraz daha su. Tekrar devam. Arkadaşlar önemli olan akıcı böyle pürüzsüz bir çorba elde etmek. Onun için de birazcık böyle uğraşmak lazım mı? Lazım tabii ya. Bu tamamdır. Artık bunu şöyle yavaş yavaş ilave edelim. Şimdi suyunu iyice karıştıralım. Bu su böyle o kavrulmuş unla beraber iyice böyle hemhal eylesin.
Bunun içerisine sarımsak falan koyabilirsiniz. Ama ben pek istemem. Şimdi tuzunu atalım. Arkadaşlar çorba kaynadı. Yani bu şu demek. Her şey birbirine geçti. Şimdi burada yapılacak bir şey var. Bu terbiyemiz vardı ya. Bu terbiyeyi şöyle yapacağız. Bu da birazcık böyle bir açıkçası tecrübeyle alakalı. Buradaki yoğurdu ve yumurtayı pişirmeden şu sıcak, bakın yavaş yavaş ekleyeceğim. Karıştıracağım. Ne amaç burada? Yoğurtla yumurtayı pişirmeden, yoğurdu kestirmeden bu terbiyeyi karıştırmak. Bunu direkt, direkt dökersen eğer yoğurt keser. O yüzden bak, alıştıra alıştıra. Çok da hani böyle abartılacak gibi değil yani. O hemen atayım çırpayım şık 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 yok. Gerek yok, bak aldım. Yavaş yavaş onu alıştırıyorum oraya. Şimdi ne oldu? Bu onun sıcaklığına yaklaştı. O zaman bunu dökebiliriz. Bak. Bak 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 bak. Servete bak ya. Servet, servet. Bu var ya, insanı yataktan kaldırır ya. Böyle ağır hastayı yataktan kaldırır bu. Şimdi bu terbiyeyle beraber bir kez daha kaynayacak. Ama kısık ateşte. Yüksek ateşte değil. Kapağını kapatacağız. Ve bunu kendi haline bırakacağız. Ki o da bize bir ziyafet hazırlasın. İşte size vaat ettiğim o lüks lokantalarda, meşhur işkembecilerde yediğiniz, ya bir tas daha yesem mi dediğiniz çorbanın aynısı. Aynısı. Şimdi bu tarifle yapacaksınız ve diyeceksiniz ki ya gerçekten o meşhur işkembecilerde yediğim çorbanın aynısı. Şimdi buna ne koyulur? Şöyle 2 kaşık sirke. Suat Durmuş'un olmazsa olmazı kırmızı toz biber. Bak gerçekten çok yakışır. Pul biber. Dedik ya hasta iyileştireceğiz. Ve karabiber. Çok değil. Şu kadar. Buna isteyen kimyon koyabilir. Bakın şimdi. Of of.
Of of of. Geldik bu güzel lezzeti kimin için yaptığımıza. Gazi Üniversitesi için yaptım. Arkadaşlar, öğrenci evi projemiz devam ediyor. Bir Yemek İste Instagram hesabımızdan özelden Suat abi bize gel etiketiyle üniversitenizi, kaç kişi kaldığınızı ve telefon numaranızı yazıyorsunuz. Size ete muhabbete geliyoruz. Şimdi şöyle ufaktan bir tadına bakayım. Arkadaşlar ya şaka gibi bir şey olmuş bu ya. İnanın ben terbiyeyi daha önceden unu kavurarak yapmıyordum. Böyle hakikaten müthiş olmuş ya. Ellerime sağlık. İnşallah yapar beğenirsiniz. Bana da bir dua edersiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.